Hepinize yeni bir videodan yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, az önce gördünüz, uyandım, yatağı topladım. İşte rimel falan sürdüm. Şimdi kahvaltı ediyorum. Kahvaltı dediğimde cici bebe, cici bebe falan yiyorum. Evde yalnız olduğum için böyle canım çok bir şey yemek istemiyor. Kahvaltılık gevrek, cici bebe, bu tarz şeyler yiyorum yalnızken. Şimdi onu yiyeceğim. Daha sonra bugün cilt bakımına gideceğiz. O yüzden yüzüme hiçbir şey sürmedim ki normalde zaten çok bir şey sürmüyorum. Video çekeceğim günler bir şeyler sürüyorum. Bununla ilgili de bu arada şey diyeceğim. Bugün cilt bakımına gidiyorum ama şuralarım pütür pütür oldu. Şöyle kızarık kızarık şuralarım falan. Normalde ben çok makyaj yapmadığım için şey yapmıyordum. Hani böyle çok da önemsemiyordum ne aldığımı ne ettiğimi. Ama hani video çektiğim için sürekli, yani hemen hemen haftada bir kere de olsa iki kere de olsa yüzüme bir şey sürmek zorunda kalıyorum. O yüzden e, düzgün bir fondöten falan bakmayı düşünüyorum. B B krem ya da düzgün bir şeyler bakmayı düşünüyorum yani. Öyle. Spora yazılmayı düşünüyorum bugün <clears throat> Beyza ile birlikte. Ondan sonra gözlük bakacağım. Daha doğrusu dün gözlük baktım. Numaralı gözlük. Bugün de kesinleştirmeye gideceğim sanırım, bilmiyorum. Şöyle ben numaralı gözlük kullanıyorum. Yani iki yıldır falan kullanıyor olmam gerekiyor ama kullanmıyorum. Öyle çekmecede duruyor. Ben e, şey uzağa göremiyorum. Miyobum. Doktora gitmiştim işte. <clears throat> Ondan sonra biraz numaralarım yüksek çıktı falan filan. Düzenli kullanmam gerekiyordu ama ben gözlük kullanmayı hiç istemiyordum ki hala daha istemiyorum. Ondan sonra dedim şeffaf lens mi kullansam, ama şeffaf lens, yani lens kullanacak kadar sorumluluk sahibi bir insan değilim. Yani gece yatarken çıkart, gündüz onu tekrar tak, acele bir işim varken tak falan filan. Ben böyle şeylerle uğraşamam muhtemelen. O zaman dedim ki madem gözlük kullanacağım, düzgün bir gözlük bakayım kendime dedim, çerçeve bakayım dedim. Çünkü araba kullanırken veya altyazılı bir dizi, film izlerken gerçekten çok zorluk çekiyorum.
O yüzden dün gittik, çerçeve baktık, ince çerçeve. Birkaç tane beğendim. Onu işte kesinleştiririz herhalde bugün. Sonra e, ne yapacağız? Spora yazılacağımızı söyledim. O kesin değil bugün yazılıp yazılmayacağımız. Belki yarın yazılırız. Ondan sonra cilt bakımına gideceğiz zaten ki daha önce cilt bakımını de, e, detaylı bir şekilde çektiğim için bugün detaylı bir şekilde çekmeyeceğim. Böyle çok hızlandırılmış, kısa kısa olabilir belki. Antrikot yapacağız. Günlerdir canımız antrikot istiyordu. Ama bir türlü yapamadım ben. Bugün yaparız büyük ihtimalle. Hatta çıkmadan önce marine ederiz. Ondan sonra çıkarız. Hem o da dinlenir birazcık. Sonra gelince de direkt yaparız diye düşünüyorum. Birlikte yapalım bunları. O zaman lafı çok da fazla uzatmayayım ben. Öyle devamı da öyle kendiliğinden gelişsin bugünün. Bilmiyorum artık neler yaparız. O zaman şimdi karnımı doyurayım. Sonra antrikotu marine edelim. Sonra da çıkalım evden. Malzemeleri buraya hazırladım. Şöyle şey bir tane soğan, ondan sonra iki diş sarımsak. Bunlar rendelenecek ikisi de. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Bir de isteğe göre istediğiniz baharatı koyabiliyorsunuz. Ben şöyle et çeşnisi dün Migros'tan almıştım. Bunu deneyeceğim. İçinde bir sürü baharat var. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. O zaman başlayalım. Buraları hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim zaten. Şimdi evden çıkacağım. Çıkmadan önce de şu Omo'nun çamaşır makinesi temizleyicisinden makineye koyacağım. Boş bir şekilde çalıştıracağım. Bunları çıkmadan halledeyim çünkü kaçta geleceğimi bilmiyorum. Sanırım bunun hepsini şimdi boşaltacağız. Şu deterjan bölümüne.
Niye olmadı ya? Aa, kapanmamış. Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Bir saniye. Dünden önceki gün sanırım. Şunu aldım Migros'tan. Aşırı güzel. Yani öyle denk geldi. Ee, neymiş? Islak mendil. Tüm yüzeyler için ıslak mendil yazıyor. Normalde şey yaptım. Ee, benim mutfaktaki perdemde denedim ben bunu. Orayı sildim. O deterjanlı bir şekilde kalıyor. Sonra masanın üstünde deneyeyim dedim. Benim masamın üstü de cam. O yüzden çok leke kalıyor, iz kalıyor sildiğim zaman falan. Bunu deneyeyim dedim. İlk sildiğimde böyle deterjanlı bir şekildeydi. Şöyle dedim iz kalacak herhalde ama o kadar güzel sildi ki size anlatamam yani. Mükemmel sildi. Sonra ben gittim mutfak camını bununla sildim. Yani cam bezi de çok güzel siliyor ama bu cam bezinden çok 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 daha güzel. Yani bunu bence mutlaka deneyin. Bir kere deneyin, pişman olmazsınız. Dün gittim. Dün önceki gün almıştım bundan. Dün gittim bir tane daha aldım yedek. Yani bundan sonra sanırım büyük ihtimalle sürekli bunu kullanacağım. Aynada falan çok güzel temizliyor. Çok iyi yapıyor. Ama tabii camı daha iyi temizliyor. Öyle makinede çalışmaya başladı. Dediğim gibi bunu deneyebilirsiniz. Gerçekten çok memnun kaldım. Şimdi de hemen hazırlanacağım, çıkacağım. Yarım saat bir vaktim var. Zaten evim çarşıya uzak. Öyle oraya gittiğim zaman da açarım. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi cilt bakımına geldim. O kadar çok acele bir şekilde çıktım ki evden. Geç kaldım çünkü. Gözlüğümü almayı unuttum. Birkaç almam gereken bir şey vardı. Onları almayı unuttum. Zaten öylesine şöyle hemen acele acele giyindim. Şu pantolonu da yeni aldım Instagram'dan bir butikten. Çok güzel. Öyle bir kabanı da yeni aldım bu arada. Öyle işte hızlı bir şekilde hazırlandım, çıktım. O yüzden diğer işlerimi halledemeyeceğim. Büyük ihtimalle işte kendime bir serum bakmayı düşünüyorum. Cilt serumu. Ondan sonra bir de kıyafet falan bakmayı düşünüyorum. Onları hallederim. Geri kalan işlerimi de yarın hallederim diye düşünüyorum. Zaten cilt bakımından sonra çok fazla oyalanmak istemiyordum dışarıda. Öyle şimdi geçiyorum. Dediğim gibi geç kaldım. Bekletmeyeyim daha fazla. Orada kısa kısa çekebilirsem de çekeceğim zaten.
Şimdi cilt bakımı bitti. Yine kendimi bebek gibi hissediyorum. Yani bir buçuk ay oldu sanırım en son geldiğimden bu yana bir buçuk ay oldu diye hatırlıyorum. Çünkü Ankara'ya falan gittim. Gelemedim. Sonra geldim, Tuğba Hanım yoğundu falan derken anca bugün ayarlayabildik. Yani cildim berbat dolmuş. <clears throat> O yüzden şimdi eczaneye gideceğim. Bir tane Tuğba Hanım nemlendirici önerdi. Ondan alacağım. Bir de serum önerdi. Onlara falan bakacağım. Ondan sonra da eve geçerim herhalde. Şimdi çarşıya çıkacağım için gelirken yanımda şey getirmiştim. Rimel falan getirmiştim. Onları süreceğim. Ondan sonra çarşıya çıkacağım. Eve döndüğümde tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Aşırı yoruldum. Sanırım evden çıkmadan önce de sizi en son burada bırakmıştım. E, makinenin içini temiz, makinenin içi temizlenmiş. Şimdi şey yapacağım. Şu lastikli kısmını bir iki gün önce falan silmiştim zaten. Orayı tekrardan silmeyeceğim. Sadece yine şu ıslak mendille şey sileceğim. Kapağını falan sileceğim. O kadar. Sonra direkt yemekleri yapmaya başlayalım. Pilav yapacağım. Meze falan aldım yanına. Salata yaparız. Sonra antrikotları pişiririz. Öyle zaten saat dört buçuğa geliyor. beşte Mehmet geliyor. Şöyle, ay, şöyle göstereyim. Nasıl ya? Şöyle yapalım. Antrikotun yanına bir de şey yapacağım. Ee, fırında mantar e, şeyle kaşarlı tereyağlı. Çok seviyorum bunu. Hem yanına da yakışır diye düşündüm. Bunu yapacağım. Bir de pilav yapacağım söylemiştim zaten. Bunu fırına verelim. Pilavı yapmaya başlayalım.
Şimdi masayı hazırladım. Hemen yemeğimizi yiyeceğiz. Aşırı acıktık. Yaparken çok fazla çekemedim. Çünkü yani yetişemeyecektim. Ki yetişemedim de zaten. Mehmet geldi. Ben hala daha hazırlıyordum. Öyle yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra ne yaparsak onları da çekelim. Çekerim. <laughs> Hoşçakalın. Evet. Ama kapatmıyoruz şimdi videoyu.
Tamam, devam ediyoruz. Şimdi dışarı çıkıyormuşuz.
Evet. Kahve içmeye çıkacağız. Yemeği yedik. Mutfağı topladık.
Onu belirtmemiz gerekiyor şu an. Ondan sonra ne yapacağız?
Evet, kahve içmeye çıkacağız. Çünkü orada çekmeyeceğim. O yüzden şimdi söylüyorum.
Ben dişime yemek gitti.
Ne?
Dişimde yemek kalmış.
<laughs> Evet, çıkıyoruz, kahve içeceğiz. <clears throat> Ay sesim. Sonra da eve geldiğimizde yine Ezel izleriz büyük ihtimalle. Ay çok güzel bir dizi, mükemmel.
Dayı.
Geçenki videoda Mehmet izleyelim diye tutturuyordu. Şu an on ikinci bölüme geçtik. Mükemmel bir dizi. Özellikle racon sahnelerine bayılıyorum.
Bilemem kardeş.
<laughs> Çok güzel bir dizi. Öyle. Şimdi çıkıyoruz. Hoşçakalın. Evet, çayımızı içtik, kahvemizi içtik, eve geldik. Şimdi makyajımı temizleyeceğim. Makyaj dediğimde Tuğba Hanım'ın oradan çıkarken rimel sürmüştüm. Bir de kaşıma bir şeyler sürmüştüm. Onları temizleyeceğiz. Ee, eve gelirken de şey aldım. E, serum aldım. Bir de bugün Tuğba Hanım'ın önerdiği nemlendiriciyi aldım eczaneden. Onu da size göstereceğim. Bir de gratisten geçen şunu almıştım. Makyaj temizleme sütü bayağı güzel. Çok güzel temizliyor. Onları falan şey yapacağız. Yani makyajımı temizleyeceğiz. Ondan sonra da yatarız. Dişlerimi falan fırçaladım. Yani daha, daha doğrusu hemen yatmayız da şey yapacağız. Ezel izleyeceğiz. Bir bölüm falan izleriz. Saat geç olduğu için bir bölüm izleriz diye düşünüyorum. Bu arada kokusu da çok güzel. Çok hoşuma gidiyor kokusu falan. Şunu kullanacağım yüzümü temizlemek için.
Bu arada ben çok çok uzun bir süre şu Otacı'nın gül suyunu kullandım. Bayağı kullandım. Bayağı sıkılaştırıyor cildi. Yani çok memnun kaldım. Sadece ben şey yapıyorum. Yani arkasında da öyle yazıyor zaten. Buzdolabında saklıyorum. Böyle soğuk olduğu zaman daha böyle serin bir his veriyor. Daha güzel oluyor. Daha çok sıkılaşıyor. Zaten hani cildi sıkılaştırmak için falan buz falan kullanılıyor ya. O tarz bir şey gibi düşündüm. Öyle bunu kullanıyorum tonik niyetine. Bunu sabah akşam sürdüğünüz zaman gerçekten sıkılaşıyor. Bu arada bunu kullanıyorum. Göstereyim de. Leke karşıtı. Oradaki kıza da sordum. İkinci şeyde bayağı, yani ikinci ayda falan bayağı iş görüyormuş galiba. Nemlendirici olarak da <clears throat> bunu aldım. Benim, benim yağlı bir cildim var. Tuğba'nın da bunu önerdi. Eczanede de sordum. Onlar da bunu önerdiler. Ya umarım işe yarar.
Bir ara evde kendim böyle sürekli cildimi temizliyordum. Her akşam, sabah akşam düzenli olarak bu tarz şeyler yapıyordum. Aşırı işe yaramıştı. Sonra bıraktım. Yüzüm yine eski haline döndü. Bu aralar sivilce de çok çıktı yüzümde. Bugün böyle bir kızarıklık olacak zaten. Cilt bakımından sonra oluyor. Yarına düzelir büyük ihtimalle. Son olarak da dudaklarımı nemlendireyim. Şunu kullanıyorum. Ters tuttum. Kokusu çok güzel. Çok seviyorum kokusunu. Bunu. Tamam, bitti. Şöyle. Evet, artık biz Ezel izleyelim bir bölüm. Sonra da yatarız zaten. Bugünlük benden bu kadar. Böyle birazcık yine karışık bir vlog oldu büyük ihtimalle. Bundan sonraki videom artık kesin olarak dolap içi düzenim. Geçen iki video önce demiştim bundan sonraki videom dolap içi düzenim diye. Ama bir türlü onu çekemedim. Bugün de cilt bakımına gideceğim için bu videoyu çekeyim dedim ama bir dahaki video dolap içi düzenim olacak. Eğer videoma, <laughs> videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.